Soğuk. Aro boş. Çok aşırı bir rüzgar var ya. Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Cumhur Bey'i bıraktım. Koyunların yanına gideceğim. Yalnız hakikaten rüzgar ya beni aşırı rahatsız ediyor ya. Ya gittik. Ya bir sürü para da verdik. Mikrofon aldık. Hiçbir işe yaramıyor çünkü. Hani bilmiyorum hangisinin rüzgar kessin, hangisini kesmediğini. Hiç araştırmadım. Gittim aldım. Beş para etmiyor. Bir sesler geliyor, bir sesler gelmiyor. Ben de hani emin olamadığım için takamıyorum. Yani şimdi takıp tamamen sesi kesiyor. Mesela benim konuşmalarımı bile kesiyor. Gel bu, gel bu. Bir sesler gürültü çıkıyor. Yani böyle hiç sanki işe yaramıyor. Tut, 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 tut. De şöyle koşayım. Aman gelsin oğlum. Doğru. Yani bu rüzgar olayı bizi bayağı bir rahatsız ediyor açıkçası. Şu an çukura girdim biraz. Herhalde sesim şu an iyi. Duman da gelsin. Ama bir türlü bir çözüm bulamadık ya. Bilmiyorum. Yani bazıları kullanıyor çok güzel mikrofonlar, sesi mesi her şeyi kesiyor. Ama benim aldığım ne sesi kesiyor ne doğru düzgün sensi yansıtıyor. Koş lan!
Ya iyileşmiş, ayağı iyileşmiş manyağın. Onu tek başına götüreceğim. Lan yavaş. Oo. Sen nasıl atladın oradan ya? Evet. Tellerden geçtik. Onu tek getirdim. Şimdi yanına bir köpek olunca durmuyorlar. Yanımda durmuyorlar. Buraya buraya giderler. O yüzden Dumo Bey tek olsun istedim. Takipçilerimiz bunu görmeyi çok istiyorlar. O yüzden bugün iki video sade duman olsun, yalnız rüzgar. Ne yapıyorsam da illaki çıkıyor. Ama maalesef şu an hele hele son birkaç gündür yani hiç durmuyor. Sürekli yağmur, rüzgar. Gel gidelim Dumo Bey. Ya ben var ya heves bıraktım, heves. Ya iki defa burada sürülerin yanına gittim. Berat işte. Onlara kırmış onlara. Ya sanki yani ne olmuş? Sanki o köpeklere ne olmuş? Ya ne olmuş? Sürü köpekleri gittik bir dalaşıyor mesela. Hürgür çıkıyor, müdahale ediyoruz. Yani sanki öyle bir konuşuyorlar ki sanki köpeklere ne oluyor? O yüzden hani burada artık hani kimsenin yanına gitmek istemiyorum ya. Birileri oluyor mesela, bir ona gaz veriyor, ona gaz veriyor, ona gaz veriyor. Yani bıktım artık bu 200 insanlardan, bu çevremden var ya. Acayip 200 insanlar var ya. Kendileri bir şey yapamıyor. Sağda solda eleştirmeye çalışıyor. Buradan bunların yanına, oradan da bir amcamın yanına uğrayayım bakalım. Ne yapıyor? Vallahi işler çok zor. Hava çok soğuk. Rüzgar var, yağmur var. Yani gerçekten bugünlerde çobanların işi çok zor. Gerçi her zaman zor ama daha çok.
Yani zor. Gerçekten çok zor bir meslek. Ve bir de bazen istedikleri, nasıl diyeyim, değeri de gör. Gel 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 gel. Nerede o kadar soğuk ki koyunlar bile durmuş. Ya rüzgar o kadar çok ki telefonu savuruyor ya. Böyle bilmiyorum hani, hakikaten bilmiyorum yani. Bu rüzgar böyle devam edecek ya, belli yani bu. Bir iki ay boyunca böyle devam edecek yani, ta ki 8. 9. aya kadar böyle. Yani en güzel dönemde rüzgar. Ayağını öyle yapma, zaten ayağın ağrıyor. Manyakta çok değişik bir karizma var ya. Dumo gel. Evet, amcanın yanında da biraz oturduk. Gel Dumo. Koş Dumo koş. Ferhat orada. Bir Ferhat'ın yanına da uğrayalım. Bir ona da moral motivasyon verelim. Ya vallahi hakikaten çobanların işi çok zor ya. Hava buz gibi. Allah'tan şu an bizim buralar en azından biraz yemyeşil. En azından koyunlar yani yiyebilecek ot buluyorlar. Bir ay sonra var ya her yer kupkuru. Yani bir ay sonra vallahi buralarda toz duman olur. Ya maalesef bizim burada kuraklık çok oluyor. Yani o kadar çok yağış olmasına rağmen. Yani siz şahitsiniz arkadaşlar. Vallahi yani kışın neredeyse 5 ay boyunca kar vardı, fırtına vardı, tipi vardı, felaket vardı, vardı da vardı yani.
Neredeyse 2 metre kar vardı ya. Ya o kar eridi, üzerine bu kadar yağış maaş ama yine etki etmiyor. Çünkü niye biliyor musunuz arkadaşlar? Ha bu rüzgar izin vermiyor. Bakın sabah da dediler ki saat önce yağmur yağdı burada. Bakın şu an kupkuru. Çünkü rüzgar izin vermiyor. Hani yağıyor ya. Rüzgar vuruyor bak, yerleri kurutuyor ya. Vallahi billahi 2 saat önce burada yağmur yağıyordu ya. Hani rüzgar izin vermiyor. Gerçekten yağış olarak var. Yağış var ama rüzgar geldiği için kurutuyor tabii. Bu da maalesef bizim kaderimiz. Duman tek başına getirdim dedim hiç atraksiyon olmasın. Çoktandır bırakmamışım. Hani tek başına olunca en azından zapt edebiliyorsunuz ama 2 tane olunca, 3 tane olunca baş edemezsiniz arkadaşlar. Köpekler öyle yani birbirlerinden çok destek alır yani. Ha şimdi Duman tek başına yapacağı şeyler var, bir de birlikte yapacağı şeyler var. Hani köpekler birbirlerinden güç alıyorlar, hem de çok çok fazla alıyorlar. Ha şu an Zindan burada olsa, Harço burada olsa, Harço bile ya olsa Duman yine ona bakıp köpeklere saldırır yani. Çünkü koruma içgüdüsü çok yüksek Duman. Yani yanındaki köpeği yemin ediyorum ölümüne koruyor ya. Hani baskın baskındır derler ya, Duman'da o şey var. Hani yanında bir köpek varsa gidelim diyor. Onlar bize saldırmadan biz onlara saldıralım. Değil mi Dumu? Seni manyak Dumu seni. Neyse ona da değişiklik oldu yalnız ayağı yine kanadı. Tam iyileşmemiş. Yarası kapanmış ama hala bir şeyler var. O yüzden Dumu be dikkat edelim, tam toparlansın. Bir de manyak böyle bir huyu var ki yaralandığı zaman kimse yaklaştırmıyor yanına. Yani buna ben de dahilim. Ne bırakıyor? İlaç sürelim, ne bırakıyor, sprey sıkar, ne bırakıyor, tedavi edelim. Hani kendi kendine iyileşecek. O yüzden Dumanı hani yazın çok dikkat etmek gerekiyor. Geçen sene bir yerde bir kurt kaptı. Ya vallahi bile belki bir ay uğraştım. Böyle tellerden, demirlerden, kafeslerden böyle gizlice yemek ver, ye, yarın ye verdiğim zaman niye böyle kekelemeye başladım ben? Yani bana saldırıyordu, ben yine tedavi yapmaya çalıştım. Yani çok sıkıntılı bir durum. O yüzden Duman yara alması bizim için çok iyi.
Orada Ferhat'ın bir tane köpeği var. Görüyor musun? Seni manyak seni. Yalnız orada dur gidelim o köpeği göstereyim. O da çok güzel bir köpek. Artık normalde 3-4 köpeği var. Herhalde getirmemiş. Ne dersem. Yoksa şimdi onlar da çıkıp gelirlerdi. Arkadaşlar şu rüzgarı şöyle ne kadar kesebilirsem artık. Yani inşallah iyi çıkıyordur. Yani vallahi telefonu şöyle nasıl diyeyim, siper etmişim kendimi. Telefonu Allah'tan rüzgar karşıdan değil. Sırtıma vuruyor, o yüzden engelleyebiliyorum en azından biraz. Her buna bak. Her rüzgar olunca çok güzel oldu. Yani bak. Bu Bey'in her zamanki Timo. Şu yanından bir gösterelim. Tamam tamam. Herhalde Ferhat bugün sen bunu tek getirmişsin he? He gittiler he. Ferhat da gitmeye çalışıyor. Hiç. Evet. Koyunların son bir haftası kaldı. Daha dağa gidecekler. O yüzden güzel otu bir an önce yesinler. Yoksa bir daha bulamazlar.
Böyle bayağı güzel. E Dumu. Ulan köpek Dumu'nun kokusundan nerede durmuş? Gelmiyor. Seni manyak Dumu seni. Çayımızı da içelim. Şu rüzgara bakın. Karabaş. Karabaş. Nasıl seviniyor? Dumo'yu görünce nasıl seviniyor? Baba oğula bakın hele size. Hele hele. Ben böyle birbirlerine alışmaları acayip hoşuma gidiyor. Hadi. Gel şuradan gidelim gel. Hançeri. Hemen uğramak istiyorsun. Ama Karabaş Bey izin vermiyor ki Karabaş. Peris. Peris. Gel gel Peris'e selam ver Dumu. Peris. Peris. Ya diyor beni bırak da Dumo'yla bir selamlaşalım. Gel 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 gel. Şöyle. Dumu. Tamam. Aferin. Hadi gel. Gel gel. Ulan var ya, hepsi Dumu'yu seviyor. Bir bu var ya bu. Bir bu sevmiyor Dumu'yu. Kaçao. Harco ne yapıyorsun Harco? Harco buraları mahvetmişsin Harco. Yemin ederim bak. Sen yerini galiba değiştireceğim. Harco buraları aşırı kazıyor ya. Hiç hiç istemiyorum böyle mahvetmesini ya. Acaba Harco'yu buraya mı alsak? E Zalo da öyle. Hava dur gel gel Zalo yanına git bakayım Dumu. Gel bir Zalo yanına gel bakayım Zalo. Tedirgin duruyor. Seni manyak Zalo. Aa seni. Hadi gel gidelim. <laughs> Duman bakıyor. Diyor hayırdır. Mahvediyor buraları ya.
Lan Hırço var ya, acayip beni sinirlendiriyor Hırço. Hırço orayı mahvetmiş Hırço ya. Acaba zalim mi oraya bağlasak ya? Zalim Hırço'nun yerini mi değiştirsek, ne yapsak ya? Evet arkadaşlar, size yemin ediyorum. Yani o kadar çok rüzgar geldi ki vallahi billahi şu an kulaklarımı hissetmiyorum. O kadar çok rüzgar kulağıma vurmuş. Aşırı derece ağrıyor ya. Ya bu rüzgar bizi mahvetti ya. Ya ne güzel buralar yemyeşil olmuş. Çok güzel videolar çekerdi ama rüzgar öyle bir yapıyor ki insanın video çekesi bile gelmiyor yani. O istek bile gidiyor yani, düşünün. Dumo. Dumo. Evet arkadaşlar, ben Dumo'yu artık yavaş yavaş içeri alacağım. Şimdi kendinize iyi bakın. Dumo Bey'i beğenmeyi tabii ki de unutmayalım. Değil mi Dumo? Değil mi Dumo? Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Gel gel gel. Zindan. Zindan. Ne yapıyorsun Zindan?